Bacaklarının güç kaybettiğini fark etmemiş olabilirsin. Başlangıçta sandalyeden kalkmak biraz daha fazla çaba gerektirmeye başlar. Zamanla birkaç basamak merdiven çıkmak bile nefesini keser ve farkına bile varmadan en kısa yürüyüşler bile gerçek bir zorluk gibi hissettirmeye başlar. Bu durum yalnızca yaşlanmanın doğal süreciyle açıklanamaz. Aslında bunun belirli bir nedeni vardır. Kas kütlesinin yavaş ama sürekli kaybı. Sessiz, yavaş ilerleyen ve o kadar yaygın bir süreçtir ki, çoğu insan fark ettiğinde iş işten geçmiş olur. Gerçek şaşırtıcıdır. Yaşlandıkça güç kaybeden ilk yer bacaklarımızdır. Bu gerçekleştiğinde denge bozulur, bağımsızlık azalır ve düşme riski ciddi şekilde artar. Ancak iyi bir haber var. Gücü ve hareket kabiliyetini geri kazanmak için hiçbir zaman geç değildir. Üstelik en güzel yanı, bunu evden, hatta mutfağından başlayarak yapabilmendir. Direnç egzersizleri elbette temeldir. Fakat doğru besinler en az onlar kadar güçlü bir etkiye sahip olabilir. Hatta bazı durumlarda daha da etkili olabilir. Bu videoda kas kütlesini yeniden kazanmaya, kemiklerini korumaya ve bacaklarını yıllar boyunca güçlü, dengeli ve enerjik tutmaya yardımcı olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış 6 besini seninle paylaşacağım. Sonuna kadar izlemeni öneririm. Çünkü bu listenin ilk besini neredeyse her yaşlı insanın evinde bulunur. Fakat çoğu kişi onu doğru şekilde kullanmaz. Başlamadan önce yorumlara yaz. Kaç yaşındasın ve bize dünyanın hangi yerinden katılıyorsun? Yanıtını okumaktan ve sağlıklı, güçlü bir yaşlılık için oluşturduğumuz bu topluluğun nerelere ulaştığını görmekten mutluluk duyacağım. Hazırsan başlayalım. Çünkü bugün bacaklarını güçlü, çevik ve enerji dolu tutmaya yardımcı olacak 6 etkili besini keşfedeceksin. 6. sırada tatlı patates. Her adımına güç veren doğal enerji kaynağı. Bacaklarının gücünü ve dengesini korumak söz konusu olduğunda enerji en önemli faktördür. Ancak her enerji kaynağı aynı etkiyi göstermez. Bazı yiyecekler kısa süreli bir enerji artışı sağlar ve hemen ardından yorgunluk ve halsizlik hissi bırakır. Tatlı patates ise tam tersine kaslarını saatler boyunca besleyebilen uzun süreli ve dengeli bir enerji sağlar. Bu sayede yürümek, merdiven çıkmak veya uzun süre ayakta kalmak çok daha kolay ve hafif hale gelir. Yaş ilerledikçe kaslar enerjiyi depolama ve kullanma konusunda daha az verimli hale gelir.
Bu nedenle market torbalarını taşımak ya da küçük bir yokuş çıkmak bile daha zorlayıcı hissettirebilir. İşte tatlı patates burada doğal bir yardımcı olarak devreye girer. Kaybolan enerjiyi geri kazanmana ve vücudunun dayanıklılığını kademeli olarak artırmana yardımcı olur. Bu kök sebze, kan şekerinde ani dalgalanmalar yaratmadan yavaş ve dengeli biçimde enerji sağlayan karmaşık karbonhidratlarla doludur. Yoğun turuncu rengi, A vitamini, potasyum ve iltihap önleyici bileşiklerin zenginliğini gösterir. Bu maddeler, kas dokusundaki küçük hasarların onarılmasına, krampların önlenmesine ve ağrısız, akıcı bir hareketin desteklenmesine katkı sağlar. A vitamini toparlanmayı hızlandırır ve yorgunluğu azaltır. Potasyum, kas kasılmalarını düzenler ve dokuların yeterince nemli kalmasını sağlar. Ayrıca doğal bir pigment olan beta-karoten, hücre iltihabını azaltır, kas liflerini aşınmaya karşı korur ve bacakların esnekliğini korumaya yardımcı olur. Sindirim sistemi de tatlı patatesten faydalanır. İçeriğindeki doğal lif sindirimi kolaylaştırır ve besinlerin daha iyi emilmesini sağlar. Böylece her kas hücresi en yüksek performansla çalışması için gereken yakıtı alır. Tatlı patatesi fırında, püre halinde, çorbalarda veya salatalarda keyifle tüketebilirsin. Tatlı ve yumuşak tadı diğer yiyeceklerle kolayca uyum sağlar. Her lokma daha güçlü, daha dengeli ve canlı bacaklara doğru atılmış bir adım gibidir. 5. sırada yulaf, bacaklarının sessiz dayanıklılık kaynağı. Pek çok kişi için yulaf sadece hızlı bir kahvaltı seçeneğidir. Ancak aslında gün boyunca bacak gücünü ve enerjini korumak isteyen yaşlı yetişkinler için gerçek bir dosttur. Günün ortasında bacaklarında ağırlık hissediyorsan veya merdiven çıkmak zor geliyorsa, yulaf bu farkı yaratabilir. Yaşla birlikte kaslar dayanıklılığını kaybeder. Çünkü vücut enerji ve kan şekeri dengesini korumakta daha az etkili hale gelir. Yulaf, yavaş salınan karbonhidratlar sağlayarak bu dengeyi yeniden kurar. Bu sayede enerji birkaç saat boyunca sabit kalır. Ne ani düşüşler, ne gün ortasında yorgunluk. Sadece uzun süreli güç. Yürümek, ev işleri yapmak veya açık havada vakit geçirmek için yeterli enerji. Fakat yulaf sadece enerji vermez, aynı zamanda kasları onarır ve güçlendirir.
Zamanla zayıflayan kas liflerini korumak ve yeniden inşa etmek için gerekli olan bitkisel proteini içerir. Sonuç, daha sıkı bacaklar, gelişmiş denge ve her hareketinde daha fazla stabilite. Ayrıca birçok yaşlı insanın yeterince alamadığı demir ve magnezyum bakımından zengindir. Demir, kaslara oksijen taşır. Magnezyum ise kasları gevşetir, krampları, sertliği ve gün sonunda hissedilen ağırlığı önler. Eğer geceleri bacak krampları yaşıyorsan, yulaf doğal bir çözüm olabilir. Ayrıca kan dolaşımını iyileştirir, damarların esnekliğini korur ve kasların hızlı toparlanması için gereken oksijen ve besinleri sağlar. Yulafı sıcak bir kahvaltı olarak enerji içeceklerinde veya sağlıklı atıştırmalıklarda kullanabilirsin. Hangi şekilde tüketirsen tüket, yulaf sessizce çalışarak bacaklarını güçlü, dayanıklı ve günün her adımına hazır tutar. Dördüncü sırada avokado. Bacaklarını çevik ve kramplardan uzak tutan süper besin. Bu sadece geçici bir trend değil. Avokado, güçlü, esnek ve ağrısız bacaklar için gerçek bir destektir. Yaş ilerledikçe, ayağa kalkarken sertlik veya uzun süre oturduktan sonra kaslarda gerginlik hissetmek oldukça yaygındır. Bu rahatsızlığın büyük bölümü zamanla kasları ve eklemleri yıpratan iltihaptan kaynaklanır. Avokado bu etkilerle doğal bir şekilde savaşır. İçeriğinde iyi yağlar olarak bilinen tekli doymamış yağlar bulunur. Bu yağlar iltihabı azaltır, kas dokusunu korur ve eklemlerin esnekliğini sürdürmesine yardımcı olur. Sonuç olarak daha az sertlik, daha az ağrı ve güvenle hareket etme özgürlüğü. Ayrıca avokado, kas kasılmaları için hayati önem taşıyan potasyumun mükemmel bir kaynağıdır. Hatta muzdan bile daha fazla potasyum içerir. Bu sayede kas kramplarını, spazmları ve özellikle geceleri ortaya çıkan o rahatsız edici kas gerginliklerini önlemeye yardımcı olur. Eğer gecenin bir yarısı baldırında şiddetli bir kramp ile uyandıysan, sebebi büyük olasılıkla bu mineralin eksikliğidir. Avokado ayrıca güçlü bir antioksidan olan E vitamini bakımından da zengindir. Bu vitamin, kaslardaki küçük hasarların onarılmasına, yorgunluğun azalmasına ve bacak dokusunun güçlenmesine katkı sağlar. Bununla da kalmaz. İçerdiği sağlıklı yağlar kan dolaşımını destekler. Böylece oksijen ve besin maddeleri kaslara etkili bir şekilde ulaşır. Onları enerjik ve hareket etmeye hazır tutar.
Avokadoyu birçok şekilde tüketebilirsin. Kızarmış ekmek üzerinde, smoothie içinde, kremsi bir guacamole olarak ya da sadece biraz tuz ve karabiberle sade biçimde. Önemli olan düzenli olarak tüketmek. Beslenme rutinine sürekli dahil ettiğinde kısa sürede farkı hissedersin. Daha akıcı hareketler, azalan kramplar ve yıllar boyunca güçlü, esnek, canlı bacaklar. Üçüncü sırada orman meyveleri. Kasların koruyucuları ve yaşlanmaya karşı güçlü müttefikler. Zamanın geçişi kaçınılmaz olsa da kas gücünü kaybetmek öyle olmak zorunda değil. Gün be gün kasların görünmez düşmanlarla karşı karşıya kalır. Serbest radikaller, oksidatif stres ve iltihap. Belki etkilerini hemen fark etmezsin ama sonuçlarını hissedersin. Sert dizler, hafif aktivitelerden sonra ağrıyan bacaklar veya geçmeyen yorgunluk. İşte burada orman meyveleri devreye girer ve büyük bir yardımcı olur. Yaban mersini, çilek, ahududu ve böğürtlen en etkili doğal koruyuculardan bazılarıdır. Antioksidan açısından zengindirler ve kasları oksidatif strese karşı koruyan bir kalkan gibi çalışırlar, kas yıpranmasını önlemeye yardımcı olurlar ve çabadan sonra toparlanmayı hızlandırırlar. Ne kadar çok tüketirsen, kasların o kadar dirençli hale gelir. Ayrıca bu meyveler kronik iltihabı azaltır. Bu sessiz güç eklem sertliğine ve bacak ağrısına neden olur. Böylece daha özgür ve rahat hareket edebilirsin. İçerdikleri C vitamini, kolajen üretimini destekleyerek kas, tendon ve eklemlerin sıkı, esnek ve daha genç görünmesini sağlar. Faydaları sadece koruma ile sınırlı değil, orman meyveleri enerji de sağlar. Kan dolaşımını iyileştirir, bacak kaslarına oksijen akışını artırır, yorgunluğu azaltır ve toparlanmayı hızlandırır. Ek olarak vücudunu güçlendiren antioksidanlar zihni de canlı tutarak hafızayı ve konsantrasyonu artırır. Orman meyvelerini kolayca beslenmene dahil edebilirsin. Bir avuç yulafın üzerine yoğurt veya smoothie içine ya da taze olarak tüketebilirsin. Her lokma içeriden güç, esneklik ve canlılık sağlar. Tatlı, basit ve etkili olan orman meyveleri hem beden hem de zihin için faydalıdır. Listenin son iki besinine geçmeden önce, eğer bu video senin için faydalı olduysa, beğen tuşuna bas ve 60 yaş sonrası güçlü ve aktif kalmana yardımcı olacak daha fazla stratejiyi keşfetmek için abone ol.
Yorumlarda bizimle paylaş. Sağlığın son zamanlarda nasıl gidiyor? Deneyimlerini okumaktan büyük keyif alıyoruz. Ve eğer misyonumuzu desteklemek istersen, küçük bir katkı bırakmak için süper teşekkür butonuna tıklayabilirsin. Her destek bu projenin büyümeye devam etmesine yardımcı olur. İkinci sırada somon, kasları onaran ve sağlıklı dolaşımın dostu. Ayağa kalktığında, yürüdüğünde veya merdiven çıktığında bacak kasların vücudunu sürekli olarak desteklemek için çalışır. Zamanla vücut kas dokusunu yenileme kapasitesini kaybeder. Bu yüzden bacaklar daha zayıf hissedilir veya kolayca yorulur. İşte somon burada olağanüstü bir yardımcı olur. Bu besin kasları onarmak ve onları sıkı, dayanıklı tutmak için gerekli yüksek kaliteli proteini sağlar. Ancak asıl gücü, iltihabı azaltan, kan dolaşımını iyileştiren ve eklemleri sertlik ve ağrıdan koruyan omega 3 yağ asitlerinde saklıdır. İltihap, ileri yaşta zayıflık ve yavaş toparlanmanın başlıca nedenlerinden biridir. Omega 3'ler bu süreci yatıştırır, bacakların daha özgür ve rahat hareket etmesini sağlar. Ayrıca damarların esnek kalmasına yardımcı olarak oksijenin ve besin maddelerinin kaslara verimli şekilde ulaşmasını garantiler. Sonuç, daha fazla enerji, azalan ağırlık hissi ve hızlı toparlanma. Somon, sinir sisteminin doğru çalışmasına da katkıda bulunur. Hareketlerin koordineli ve dengeli olmasını destekler. B vitaminleri, özellikle B12 vitamini, yiyecekleri temiz ve uzun süreli enerjiye dönüştürmeye yardımcı olarak güç, dayanıklılık ve koordinasyonu artırır. Her gün tüketmeye gerek yok. Haftada 2 veya 3 porsiyon yeterlidir. İyileşmeyi fark etmeye başlarsın. Somonu ızgarada, fırında veya hatta zeytinyağı ve limon ile konserve olarak hazırlayabilirsin. Her porsiyon bacaklarını içeriden onarır, canlandırır ve güçlendirir. Adım adım. Birinci sırada yumurtalar. Gücü temelden inşa eden eksiksiz besin. Bir doktora veya beslenme uzmanına 60 yaşından sonra gücü geri kazanmak için en iyi besinin ne olduğunu sorsan, yanıt neredeyse her zaman aynıdır. Yumurtalar. Küçük, basit, ekonomik ve kasları sıkı, güçlü ve dengede tutmak için gerekli tüm temel besinleri içeren eksiksiz bir paket sunarlar. Yaşlandıkça vücut kas kütlesini yenilemekten daha hızlı kaybeder. Bu sürece sarkopeni denir. Bunun belirtileri: daha yavaş hareketler, güçsüz bacaklar veya koordinasyon kaybı. Yumurtalar, yüksek kaliteli proteinleri sayesinde bu etkilerle savaşır.
9 temel amino asidi içerirler. Bunlar kasların onarılması ve büyümesi için gerekli yapı taşlarıdır. Ayrıca yumurtalar D vitamini açısından en iyi doğal kaynaklardan biridir. D vitamini yalnızca kemikleri güçlendirmekle kalmaz, kas gücü ve koordinasyonunu da artırır. Yetişkinlerde D vitamini eksikliği yaygındır ve yorgunluk, güçsüzlük ve denge sorunlarına yol açabilir. Günde bir veya iki yumurta bu seviyeleri doğal yollarla geri kazanmaya yardımcı olur. Her yumurta sarısı kolin içerir. Bu besin sinirler ile kaslar arasındaki iletişimi kolaylaştırır, daha hızlı refleksler, sağlam adımlar ve daha iyi vücut kontrolü sağlar. Ayrıca B grubu vitaminleri, antioksidanlar ve sağlıklı yağlar da sağlar. Bunlar kas hücrelerini korumak ve gün boyunca sürdürülebilir enerji sağlamak için hayati öneme sahiptir. Büyük miktarlarda tüketmeye gerek yok. Günde bir veya iki yumurta yeterlidir. Yumurtalar çeşitli şekillerde hazırlanabilir. Çırpılmış, haşlanmış veya sebzelerle kombinlenerek farklı lezzetler yaratılabilir. Anahtar nokta düzenliliktir. Diyetine düzenli olarak dahil edildiğinde her hareketinde dengeyi, gücü ve güveni korumaya yardımcı olur. Çünkü bazen en basit besinler en sağlam temelleri oluşturur. Peki 6 besini her gün mü tüketmek gerekir? Hayır. Haftalık olarak sırayla tüketilebilir. Önemli olan sürekliliktir. Haftada birkaç porsiyon bile güç, enerji ve genel iyi hali büyük ölçüde artırabilir. Ne zaman tüketmek en iyisidir? Sabah idealdir. Kaslara uzun süreli yakıt sağlar ve enerji seviyelerini dengede tutar. Ancak öğle veya akşam öğünlerinde de dahil etmek faydalıdır. Vücut doğru besinleri aldığı her an beslenir. Birlikte tüketilebilirler mi? Elbette. Bu yiyeceklerin çoğu birbirini mükemmel şekilde tamamlar. Örneğin yulaf ve orman meyveleri veya somon ve avokado. Aslında içerikler birbirinin etkisini artırır. Uzmanların dediği gibi besin sinerjisi ortaya çıkar. Egzersiz ne olacak? Hafif de olsa beslenmenin etkilerini güçlendirir. Bacak esnetmeleri, kısa yürüyüşler veya sandalye ile yapılan rutinler sonuçları hızlandırır. Unutma, beslenme vücudunu besler. Hareket ise aktive eder. Birlikte bacaklarını içeriden yeniden inşa etmeye, güçlü, dengeli ve bağımsız kalmana yardımcı olur. Ahora que hemos explorado los 6 alimentos más poderosos para mantener las piernas fuertes, hagamos un pequeño repaso de sus beneficios. Camote. Brinda energía constante y ayuda a una recuperación muscular más rápida.
Avena. Proporciona fuerza sostenida y ayuda a prevenir calambres. Aguacate. Combate la inflamación, mejora la flexibilidad y evita la rigidez dolorosa. Frutas del bosque. Reparan las fibras musculares y protegen las articulaciones gracias a sus antioxidantes. Salmón. Reconstruye el tejido muscular, favorece la circulación y restaura la energía desde el interior. Huevos. Un alimento completo que aporta todo lo necesario para que las piernas se mantengan firmes, ágiles y potentes. Combinados, estos 6 alimentos conforman una defensa natural contra la pérdida muscular y la debilidad que suele acompañar al envejecimiento. Cada comida que incluya uno o más de ellos te acerca a piernas más fuertes, mejor equilibrio y mayor independencia. Si sientes fatiga al subir escaleras, pesadez al caminar o rigidez en las piernas, recuerda, nunca es tarde para mejorar. Tu cuerpo responde a lo que le das, y con cambios constantes y conscientes puedes notar diferencias en pocas semanas. Pasos más ligeros, equilibrio más firme y confianza renovada en cada movimiento. La información de este video tiene fines educativos y no reemplaza la orientación médica personalizada. Antes de realizar cambios importantes en tu alimentación, especialmente si tienes condiciones crónicas, tomas medicación o estás en recuperación, consulta siempre con tu médico o profesional de la salud. Tu seguridad y bienestar son lo primero. Usa esta información como guía, no como prescripción. Recuerda, tus piernas son tu base. Mantenerlas fuertes significa mantener tu independencia, movilidad y control sobre tu vida. Incluso pequeños cambios consistentes en tu dieta pueden generar grandes mejoras en cómo te sientes día a día. Empieza con un solo cambio esta semana. Añade camote a la cena o incorpora unas bayas en tu desayuno. Cada bocado es una inversión en tu fuerza y libertad futura. Si este video te resultó útil, dale un me gusta y suscríbete para recibir más consejos que transformen tu bienestar después de los 60. Y si deseas apoyar nuestra misión, puedes hacer clic en el botón de Super Gracias aquí abajo. Tu apoyo nos permite seguir creando contenido valioso para ti. Ahora cuéntanos, ¿cuál de estos 6 alimentos ya consumes y cuál comenzarás a incorporar esta semana? Compártelo en los comentarios. Tu experiencia puede motivar a otros a iniciar su propio camino hacia unas piernas más fuertes. Mantente fuerte, saludable y en movimiento, porque cada paso que das es un paso hacia una vida más activa, larga y llena de energía.